Bakıyorsun da bunu. Ben de bilim adamıyım, ben de öğretmenim. Bu e, şey ne görüldü, görüldü, gören, Naci görüldü.
Naci Görür.
Tabi deprem fay hatları var, bu bilimsel olarak böyle. Ama Cenab-ı Allah'ın da Kur'an-ı Kerim'de, ayetlerde insanlara nasihatları var. İnsanoğlu ne zaman azmışsa buna benzer felaketlerle karşı karşıya kalmıştır. Onun için biz kendimizi, durumumuzu düzeltmedikçe Allah bizim durumumuzu düzeltmez. Bu ayet-i kerime vardır. Bir millet kendi durumunu düzeltmedikçe Allah o milletin durumunu düzeltmez. Biz kendimizi düzelteceğiz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Ama bizim vatandaşımız çok kadirşinas vatandaş. Ben vatandaşımızda en ufak böyle bir şey görmedim. Bu tür şeyler, provokat hadiseler çok, işte bin kişide, bin kişide bir değil belki. İşte on bin kişi var orada, on kişide, on bin kişide biri çıkıyor. O da e, yani onların kıymetini bilmek için bir iki tane adam da çıkacak, onlar da e, normal görünüyor.
Başta gelemezsin insanlar herkes Zaten vatandaşlar da
Normal. Başkanım bu nazarlıktı. Bu nazarlıktı. Herkes memnun oldu başkanım.
O, o, o da şey işte, geçmişte o da bir provokasyon yapmak istiyor.
Ben nazarı
Yani büyük ihtimalle de işte o FETÖ grubunun elemanlarından bir tanesi çıkacak.
Aynen.
Buyurun, bir şey mi söyledi? Neydi?
Ha, Allah Allah şükür.
Bir şey mi söyledi?
Aynen. Aynen.